Batusun mutfağına hoş geldiniz. Şimdi dört tane yumurta kırdık. Şöyle görüyorsunuz. Ya neydi? Şimdi te, zeytinyağı döktük tavamıza.
Zeytinyağı.
İyice yedirdik. Sonra kaşarlarımızı kestik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra onları bir güzel karıştıracağız. Sonra afiyetle servis yapacağız.
Peki, çok teşekkürler. Kaç kişilik bu?
Bu kaç kişilik biliyor musun? Tam dört kişilik bir aile için.
Kaç dakikada yapıyoruz usta?
otuz dakika.
otuz dakika. Nasıl?
otuz kişilik kırk beş dakika.
Nasıl?
otuz dakika nokta beş saniye.
beş saniye. Peki kahvaltıyı nasıl servis ediyoruz? <laughs> Hayır, kahvaltıyı nasıl servis ediyoruz? Yani bunu.
Tamam, şey alıyoruz. Bunu şu arkadaşı bak görüyorsunuz.
Tamam.
Böyle koyuyoruz.
Tamam.
Ortaya koyuyoruz. İnsanlar yiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Bye bye.
Ee, biz birazdan size yine bağlanacağız. Sonucunu göreceğiz.
Tamam, ben sonucu göstereyim.
Görüşürüz. Tamam.